Bir bedevi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelir ve der ki, Ya Resulullah, Kur'an'ı öğrenmeye çalıştım ama başaramadım. Kur'an bana zor geldi, bana Kur'an'ın bir kısmını öğret. Bunun üzerine sallallahu aleyhi ve sellem ona der ki, Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber de.
Arabi parmaklarıyla sayıp onları tuttu, düğümledi.
Sonra biraz sustu ve dedi ki, Ya Resulallah,
Bu Allah içindir.
peki benim için ne var?
Gülümsedi ve ona dedi ki, eğer Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber dersen, Allah der ki, doğru söyledin. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, bana afiyet ver ve beni rızıklandır de. Allah der ki, yaptım. Cömert. Bu nedenle bir bedevi İbni Abbas'a gelip sorduğunda ona dedi ki, ey İbni Abbas, ben öldüğümde kim beni hesaba çekecek? O da Allah diye cevap verdi. Bedevi Allah mı hesap soracak dedi. İbn Abbas da evet dedi. Bunu duyan bedevi rahatladı ve Kabe'nin Rabbi adına kurtulduk, kurtulduk dedi. Cömert. Ben günahkarım, ben hatalıyım, ben isyankarım. O merhametlidir, o bağışlayandır, o yeterlidir. Onunla karşılaştım. Onun sıfatları benimkileri yensin.